Tekno Safari'den herkese merhaba. Bugün bence son günlerin en yoğun gündemiyle ilgili bir konu hakkında karşınızdayız. Hem bizim çok radarımıza takılan bir konu hem de sosyal mecralarda, çeşitli sosyal mecralarda çok fazla gündeme oturmuş bir konu. Clubhouse'dan bahsedeceğiz.
Evet, Clubhouse mağdur gibi geldim yanına oturdum ama <laughs> birlikte yapalım dedik Doğa'yla bu videoyu.
Evet. <laughs>
Çok fazla konuşuluyor, çok fazla yerde anlatılıyor. Biz de kendimizce size bir özet çekelim bunu.
Evet.
Geçelim dedik.
Evet.
Çekelim olmaz tabii. Video çekelim, özet olsun.
Aynen öyle. Hem biraz nedir, nasıl kullanılır ondan bahsedeceğiz. Hem de bu Clubhouse nereye gidiyor ya, bu kadar büyüdü diyenler var. Onlara da böyle bir fikir veririz belki.
Aynen. Yani şöyle bir şey, aslında Clubhouse teknik olarak sesli bir odada iletişim kurulan Discord'un hallicesi diyebileceğimiz.
Evet. Aynen. Zaten Instagram'la Twitter'da abi bu konuda bayağı böyle sohbet odası açma gibi bir projeleri vardı.
Hazırlık halinde.
Hep o özellikler test ediliyor falan diye konuşuluyordu.
Sanki ellerinde de kaldı gibi bu Clubhouse bir anda bir rüzgarı alınca.
Patladı gibi sırtını aldı rüzgarı.
Ama tabii onların network'ü çok kuvvetli, çok takipçisi var.
Hı hı.
Girebilirler piyasaya. Clubhouse aslında farkları ne? Onlardan biraz bahsedelim. Neden sevildi bu kadar ya da neden bu kadar üşüşüldü? Onlardan biraz bahsetmek lazım.
Biraz bence bu merak duygusunu uyandırması. Çünkü insanlar davetiyeyle girebiliyorlar.
Esrarengiz bir durum var.
Evet. Bir de sadece şu anda iOS kullanıcıları kullanabiliyor.
Herkes
İnsanlarda bir şey oldu ya. Bunlar içeride ne konuşuyor <laughs> yani biz bilmiyoruz.
eskiler bilirler, Gmail uygulaması da ilk başta davetle girilebilen bir olaydı.
Hı hı.
Orada da bunlar şöyle bir taktik. Hem iOS olması hem de böyle davetiye usulünün olmasının bir sebebi var. Bu teknik altyapının kontrol edilmesi, kontrollü şekilde yüklenmesi amacıyla yapılıyor.
Hı.
Yani iOS'u her yere açtığın anda çok fazla bir kullanım olacak. Belki server bunu kaldırmayacak.
Evet. Belki evet.
O benchmark testleri yapmaları için, sistemi daha iyi optimize etmeleri için önüne bariyerler konuyor.
Hı hı.
Bu bariyerde en doğal olarak nasıl yapıldı?
Evet.
iOS dünyada Android kadar çok kullanılmıyor.
Evet.
Bir orada bir filtrelediler.
Hı hı.
Bir de davetiye usulü dediler ki daha limitli girsin, en azından bizim kontrolümüz olsun. Çünkü davetiye limitlerini de biliyorsun.
Evet.
Mesela benim en son 6 kişiye davetiye verme hakkım çıkmıştı.
Hı.
Hal böyle olunca millet de zannetti ki ulan elit misiniz siz, hani ayrıştırıyorsunuz, biz niye yokuz falan, böyle bir kapışma da oldu orada.
Hı. Evet.
Ama sebebi bu. Teknik altyapının test edilmesi.
Hı hı. Bir de şey açısından da farklılaştı. Hiçbir yazılı veya metinsel, görsel bir şey paylaşılamıyor sohbet esnasında. Bunun da amacının şey olduğunu belirtmişler. Sadece fikirler üzerinden bir tartışma ortamı yaratılsın. Dikkat dağıtıcı unsurlar ortadan kalksın demişler. Bu açıdan da önemli bence. Mesela Instagram ve Twitter'ın girişiminden o noktada farklılaşabilir sade tutarsa.
Evet ama bu boyutta da kalır mı? Bu da sıkıcı olur mu acaba? Hani neticede şey de olabilir.
Yani.
Önünü açarsın, televizyon seyrederken altta da onu dinlemeye başlarsın.
Evet.
Sonra televizyon dikkatini çeker, bunu kapatır, ona geçersin. Hani orası tartışılır ama bunlar denenecektir zaten.
Evet. Tabii.
Yani belki Instagram'ın çok başka bir triği vardır ki genelde olmaz. O en iyisini çalmak üzerine bir sistem kurguluyor genelde.
Evet.
Twitter'ı merak ediyorum. Periskop'u kapatıyor biliyorsun. Onu Twitter'ın içine entegre etmeye çalışacaklarını söylediler. Devam ediyoruz, bitmedi aslında tadında paylaşımlar yapıyorlar. Clubhouse'un geleceğinden de biraz bahsedelim. Şimdi çok üşüşüldü. Herkes orada bir kitle yapma, burası acayip patlayacak diye bir de bir balon yaratıldı.
Evet. Bir de şey de var şu an, bir fırsat eşitliği de var. Herkes ilk defa girdi ve herkes çok eşit yani.
Tabii. Onun için de böyle takipçi kasmak için de her bokologlar çıktı ortaya. Her konu üzerine anlatıyor. Yani böyle söz istiyorum <laughs> bir dakika falan deyip saçma sapan diyaloglar da var. Ben bayağı bir baktım çünkü hani bir videoyu yapmadan evvel birazcık deneyelim diye.
Evet.
Bir kere konuştum. Gerçekten ben de bir kere konuştum.
El kaldırmanız gerekiyor bu arada konuşmadan önce.
Üstelik ilk hafta değil, evvelsi hafta. Yani daha Türkiye'de çok popülerleşme gibi bir durumu da yoktu.
İlk patladı.
İlk deneyenlerdenim o sebeple de. Orada bir kere konuştum. Bir daha hiç konuşmadım. Şu anda 1000'in üzerinde takipçi oldu benim de orada. Odalara girip denedim. Bazı odalar gerçekten güzel. Yani hakikaten iyi konuşmalar, bir şeyler veriyor sana.
Entelektüel sohbetler dönüyor.
Hatta böyle bazı Şenay da mesela çok sevdi bazı odaları. Not bile aldığı şeyler oluyor. Ondan sonra bu güzel.
Çok iyi.
Niye? Çünkü her zaman karşına gelme ihtimali olmayan bir adamla aynı masada oturuyorsun.
Evet. Ve sohbet ediyorsun o belli bir konuyla ilgili.
Aynen. Bir şey sorabiliyorsun.
Evet.
Yani o güzel. Ben takımlar ayrı düz koşunun paralel yayınını oradan yapmayı denedim. Ama çok alelacele son anda verdiğim bir karardı. Seste bir sıkıntılar oldu falan. Ama ilerleyen dönemde düşünüyoruz.
Evet.
Tekno Safari'de 14 Şubat'ta başlayacağımız bizim Tekno Safari ekibi benim kanalda yapacağız ama yayınları da Clubhouse paralelinde yapmayı düşünüyoruz. Hani oradan da isteyenler gelsin.
Evet.
Çünkü bir de şöyle bir şey var. Bazen hakikaten izlemek istemiyorsun ya da data gidiyor. Daha çok gidiyor.
Evet.
Sesli iletişim daha iyi olabilir.
Evet.
Ondan daha ekonomik aynı zamanda. Biliyorsun bizim vergiler de kallavi olduğu için <laughs> orada da her şey kıymetli bizde.
Evet. <laughs>
Az az. Ses kalitesini ben çok beğenmiyorum Clubhouse'un. Yine tekrar geri döndüm.
Evet.
Ondan sonra yani birazcık böyle şey gibi eski ilk telefon, mobil telefonlar çıktığındaki ses kalitesinde o bitrate'i biraz daha arttırmak gerekiyor orada bence. Belki o da düzelir. O düzelmeyecek bir sıkıntı olacak bir şey değil.
İyileştirmeler yapacaklardır muhtemelen zaten.
Burada bir gelir modeli olacak asıl.
Evet.
Şimdi bunu kendi Clubhouse zaten söylüyor da hani ileriki dönemde neler yapmayı planladıklarını. Mesela ücretli odalar. YouTube'da mesela ben çok izlenen video nasıl yapılır anlattığım bir söyleşim olacak diyorsun.
Hı hı.
Gelenler işte diyorsun ki 1 lira ver, 5 lira ver. Ondan sonra bir ücret belirliyorsun. Belki o baremi de sen kendin belirliyorsundur.
Hı hı.
Çok önemli konuşacağım, 1 milyon verin.
Hı hı.
Hani hiç bilmediğiniz bir şey anlatacağım size bugün, 10 milyon falan gibi böyle tarifeler kendine özel de olabilir.
Evet.
Onları bilmiyoruz. Odanın başına bir sponsorluk getirilebilir.
O çok mantıklı olabilir yani.
Ki Lipton ilk denedi diye duydum. Görmedim ben o yayını ama Lipton'la bilmem ne bilmem ne odası gibi bir şey kurgulandı.
Hı. Hı.
Orada şu olabilir: sesli olarak ürün yerleştirme.
Evet.
Yani mesela bizim nasıl su sponsorumuz Kuzey'den, Ben diyorum ki suları da kuzeyden içiyorum.
Hı
Durup dururken mesela el kaldırıp bunu istiyorum, su içerim o zaman.
Su içelim biraz.
Oh mis.
Gerçekten de öyle. <laughs>
Su gibisi de yok. Neyse. Yani burada yayıncılar ya da konuşmacılar para kazanacak.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Çok önemli, parayla böyle şirketlerin davetli gittiği ya da böyle özel etkinliklere konuşmacı olarak çağırdığı insanlar var. Yani diyor ki ben 15 bin liraya gelir, 45 dakika konuşmamı yapar, sunumumu yapar giderim. Böyle adamlar şimdi burada bedavaya konuşmazlar.
Evet.
O zaman öbür taraftaki işleri aksar.
Tabii. Oradan da bir gelir kapısı doğabilir.
Tabii belki de buradan da diyecek ki evet o Clubhouse konuşmalarım benim 5 bin lira.
Evet.
Daha ekonomik. Dumping.
Geçenlerde Elon Musk açtı. Bedava konuştu. <laughs> Yani.
Bedava ama orada şunu bilmiyoruz. Belki de dediler ki al 50 milyon dolar sen bir böyle bir oda aç da hani bir şenlensin orası.
Tabii biz bilmiyor olabiliriz. Aynen.
Çünkü Amerika'da da düşmeye başlayan eğilim tekrar hareketlendi Elon Musk'ın o hareketinden sonra.
Hı hı.
Arkadaş zaten enteresan.
Düşen her şeyi toplamasıyla ünlü olan.
Ya belki gizli ortağıdır bilmiyorum ya da öyle bir şey hani push edelim de şuralar yürüsün falan diye.
Evet, olabilir. Hiçbir fikrim yok. <laughs>
Çünkü çok etkili. Yani yaptığı her şey ses getiriyor.
Evet, evet.
Dediğim gibi Türkiye'de de bir sürü oda var. Evet çok boş konuşan da var. Güzel şeyler konuşan da var. Ama en özgür tarafı saçma salak konuşma varsa çıkıyorsun gidiyorsun hani o odadan.
Tabii.
Hani aynen zorunlu değilsin dinlemeye.
Bırakabiliyorsun. Evet, bu arada sohbetleri tabii arkadaşlarına özel olarak da açabiliyorlar. Sadece sizin bağlantılarınızda ya da bayağı böyle herkese açık bir şekilde de açabiliyorsunuz.
Tabii
Bir de hiç bilmeyenler için şeyin altını çizelim. Böyle podcast gibi kaydolup orada kalan bir şey değil. Bayağı sohbet bittikten sonra tamamen yok oluyor.
yok olur.
Sadece bir 3 gün serverlarda tutuyorlar.
Heh, polisi var orada bir tane.
Adli bir şey olursa diye.
Aynen yarın öbür gün o konuşmada bilmem ne olmuştu deyip yani kayıt altında tutmak.
Adam adamı vurur falan diye.
Bu arada sen kendi kendine kaydedebilirsin de ekran kaydı yaparak o konuşmanın tamamını kayıt altına alma şansın var ama burada da tabii şu giriyor.
Hı hı. Tabii ki.
WhatsApp'tan kavimler göçü yapıldı ya mesela hani burada kabul ettiğin maddeler de var.
Hı hı.
Hani bir sürü ses kaydını onların kullanmasına, dinlemesine izin veriyorsun.
Tabii.
Günün sonunda her zaman ona geliyor. Eğer dijital iz bırakmak istemiyorsan
Mağaraya gideceksiniz. <laughs> Çok üzgünüz.
yani bayağı ateşle ilk böyle yemek yaptığınız dönemlere dönmeniz gerekiyor.
Aynen öyle. Hı hı.
Teknolojiden uzak kalmanız gerekiyor. Yani teknolojiye yani akıllı televizyonla bile iş yapıyorsan iz bırakmaya başlıyorsun.
Evet.
Bu kadar basit.
Aynen öyle.
E,
Almanya'da bu arada şirketler falan çalışanlarını uyarmaya başlamış. Verimlilik düştüğü için. Çok fazla büyük bir ilgi ve patlama var.
hmm,
Aynı zamanda Clubhouse'a yönelik.
neye? Ha.
Verimlilik düştüğü için bayağı çalışanlarını falan uyarmaya başlamış.
Ya orada onlar da kendilerince bir şeyler öğreneyim falan diye bakıyor herhalde.
Tabii tabii. Aynen.
Valla pandemi çok etkili tabii bunda.
Tabii.
Yani insanlar evde böyle boş boş duruyor. Ulan bir şey öğrenirim, iyi sohbet ederim ya da sadece sosyalleşirim.
Evet.
Çünkü öyle gruplar da var.
Her şey sıktı.
Sırf sosyalleşip geyik yapanlar da çok fazla var.
Evet.
Ama en güzeli de dediğim gibi ilk uygulamayı açtığınızda ilgi alanlarınızı işaretliyorsunuz. O size o odaları öneriyor öncelikli olarak.
O çok iyi bir özellik mesela, evet.
Tabii. Ya da takip ettiğiniz kişilerin açtığı odalar zaten öncelikli geliyor vesaire.
Hı hı.
Dolayısıyla Clubhouse böyle bir şey. Kalıcı olacağını düşünüyorum. Hani zaten ciddi de bir yatırım da aldılar.
Hı hı.
Hani bu finans anlamında da sağlam bir mali yapı olacak demek oluyor.
Evet.
Yatırım yapacaklar, serverlarını güçlendirecekler demek oluyor ki büyüyecek belli ki.
Hı hı.
Ama Instagram ve Twitter gibi oyuncular girerse ne seviyeye döner, ne olur onu bilemeyiz. Ama şu aşamada birkaç yıl daha Clubhouse var.
Evet, konuşacağız gibi gözüküyor. Belki hani Instagram kendine öyle bir özellik entegre ettikten sonra, en iyisini yaptıktan sonra gene Snapchat'i bitirdiği gibi onu da bitirmeye çalışıyor.
Yani Snapchat'i de bitirmedi. Yani o da ölmedi, sürünüyor mu diyeyim. Yani çünkü gençlerin bir kısmı hala Snapchat seviyor.
Evet gibi bir şey yani.
Yani Instagram'ı sevmiyorlar hatta.
Doğru. Evet.
Ki bence de Instagram'ı sevilecek ve elle tutulacak hiçbir tarafı yok. Yani tamamen parasal bir yapıya döndü.
Evet.
Yani paran varsa, boostluyorsan, ateşliyorsan ne hala, yoksa sen de yoksun onun karşısında.
Evet.
Geçen biliyorsun benim hesabıma 3500 kişi attılar.
Aynen.
Bir canım sıkıldı, sonra geri gitti. Eski yani bir bug oluştu herhalde.
Hı hı.
Ondan sonra eğer öyle bir şeyse de o da kötü. Düşünsene. Paneller var biliyorsun.
Hı hı.
İnsanlar takipçi satın alıyorlar. Öyle bir sürü hesap biliyoruz, anlıyoruz zaten, görünüyor. Asıl kendi kendini kandırmanın ötesinde bir şey de değil. O da nasıl bir ruh hali hiç anlamıyorum. İşte kaydır izle demek için mi satın alıyor? Ya da işte ben de çok iyiyim, İşte bende de proje yapın demek için herhalde öyle şeyler yapıyor.
Evet, bence de.
Ama o aldığınız zaman yani ben düşünsene sen hiç istemiyorsun. Ben panele giriyorum. Al Doğa diyorum, 10.000 takipçi. Küt bir bakıyorsun 10.000 kişi gelmiş. Mesela bu da bir hata. Bug yani.
Evet, bu bir açık aslında, aynen.
Aynen, ben mesela istemiyorum öyle bir şey yapılmasını bana.
Tabii.
Yani benim iznim olmadan hesabıma müdahale edilmiş oluyor. Aslında hacklenmişsin demektir o.
Tabii aynen.
Ondan sonra dolayısıyla hani gerçek takipçiyle iletişim her zaman daha etkili.
Aynen öyle. Organik.
Şimdi Clubhouse'a kasıyor bütün fenomenler.
Organik.
Orada takipçi kasalım, proje alırız.
Evet. Evet, millet rüzgarı arkasına almaya çalışıyor. Bakalım ne olacak.
Ya onlar da haklı. Neticede orada bir ekonomi dönecekse eğer ondan dışarıda kalmak istemiyorlar.
Evet, tabii ki. Aynen.
Öyle. Senin takipçin var mı? Başlayalım senin Android.
Ben şu an Android <laughs> kullanıyorum. Çok uzun zamandır Android kullanıyorum.
Evet.
Biz Android telefonlar deniyoruz şu an.
Size de gelecek, size de. Ya ama bu arada onu da söyleyelim.
Gelecek, evet.
iOS işletim sisteminden.
Hı hı. Aynen.
Sadece iPhone'da değil. Benim iPad'de de kullanabiliyorum bunu.
Hı hı.
Yani orada da çalışıyor yani. Hiçbir sıkıntı yok.
Hı hı.
Ama mobile göre tasarlanmış. Küçücük kalıyor ortada. Yakın zamanda bence eli kullandı. 1-2 ay içerisinde maksimum. O daha fazla da sarkacağını zannetmiyorum.
Hı hı.
Android'e de açacaklar bunu.
Evet. Bakalım.
Bence o zaman asıl ortalık şenlenecek.
Karışacak ortalık.
Kesin.
Bakalım ne olacak. Bugün Clubhouse'u konuştuk. Timur abinin de
Daha ben konuştum daha doğrusu gibi oldu.
birlikte ama senin değerli fikirlerini de almış olduk abi.
Ya estağfurullah.
Sömürdük gene seni.
Bu arada onu da ben de duyurayım, reklam yapayım. Yani 15 yok. 14 Şubat'ta Sevgililer Günü'ne özel ben, Ekin Kollama, <laughs> Burak Bayburtlu ve Cemal Taşan, onunla daha şu anda konuşmadım ama o da muhtemelen olacak.
<laughs> Kadroya bak. Tamam.
Canlı yayında teknoloji goygoyları yapacağız.
Aynen.
Güzel muhabbet edeceğiz ve gündemi size aktarmaya çalışacağız.
Aynen.
Takımdan ayrı düz koşunun teknolojik versiyonu.
Sakın kaçırmayın bence. Çok keyifli muhabbet olacak.
Güzel şeyler. Sizle de bağlanacağız.
Hı hı.
Doğa ne var bu hafta sende diyeceğiz. Kübra'ya soracağız. Bayağı dinamik, güzel bir yayın olacak ama rejisi biraz hareketli olacak. Onu da söyleyeyim. Bayağı küçük denemeler yaptık. Güzel şeyler olacak. Abone olun.
Abone olun. Bildirimlerinizi açın. Videoyu beğenin.
Beğenin.
Bu videoyu beğenin.
Paylaşın.
Aynen. Aşağıda yorum falan atarsanız çok memnun oluruz. Aşırı seviniriz. Bir de böyle bu tarz videolar çekmemizi istiyorsanız onları da yazın. Dikkatle inceleyelim. Ona göre videomuzu çekelim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonrakinde görüşürüz. Hoşça kalın.
Bay bay.